Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle iki tane güzel çember sorusu yapacağız. Son zamanlarda ÖSYM'nin de sevdiği sözel şekilde şekli size çizdirtip oradan bir şeyler buldurma soruları. Kendiniz yapabilirseniz gayet güzel, görmeniz gereken ince ayrıntılar var çünkü elimden geldiğince sade anlatacağım. Yine de sorularınız olursa yorumlarda yazın, artık orada cevaplarız. İsterseniz başlayalım. Şimdi analitik düzlemde her iki ekseni de birinci bölgede teğet olan 4 birim yarıçaplı çember çiziliyor. Bu tip soruları yaparken adımları sırayla takip etseniz karışıklığı engellersiniz arkadaşlar. O yüzden direkt verdiği şeyi çizerek başlayacağım. Ne diyordu? 4 birim yarıçaplı eksenlere de birinci bölgede teğet olacak. O zaman şöyle bir çemberden bahsediyor diyebiliriz. Merkezi şurada olsun arkadaşlar. 4'e 4 bir çemberimiz var. Şurası 4 noktası, bu da 4 noktası. Sonra diyor ki bu çembere teğet olacak şekilde çizilen merkezil çemberin yarıçap uzunluğunun alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi merkezil çember, merkezi orijin olan çember demek. Ayrıyeten bizim çemberimize de teğet olacak. O zaman arkadaşlar iki tane çember çizebiliriz burada. Şöyle küçük olanı göstereyim. Bakın hem merkezil hem de bizim çembere teğet. O zaman birincisi böyle olabilir. İkincisi de yine merkezil ve bizim çemberimize teğet olacağı için onu da şöyle yaparsanız çok güzel oturur. Biraz ucundan azıcık kaldı ama bence mantığı anladınız arkadaşlar. Şimdi diyor ki bu yarıçapların alabileceği değerleri bul. Şöyle yapalım. Merkezden hem bizim önceki çemberimizin merkezinden geçen hem de ikisinin de yarıçapını bulabileceğim şöyle bir uzunluk çiziyorum. Şuradaki noktamıza da ne diyelim? K diyelim. OK'yı çizdim arkadaşlar. OK sayesinde ikisinin yarıçapını da bulabiliriz. Şuraya 90 derece diyelim. Zaten biliyoruz koordinatı indirdiğimizde 90 derece sebep olur. Yarıçap kaçtı? 4 birim. O zaman burası 4. Şurası da 4 birim. Bu da 4 birim. Küçük çemberimizin yarıçapı da arkadaşlar şöyle R1 diyelim ona da. Burada 45, 45, 90 üçgeni var. 4, 4, 4 kök 2 olması lazım. R1 ile 4'ün toplamı 4 kök 2 yapıyorsa o zaman R1'in cevabı 4 kök 2 eksi 4 diyebilirsiniz. R1'i bulduk. Büyük çemberimizin yarıçapını bulurken de arkadaşlar şuraya 4 birim diyebiliriz. Çünkü ortadaki merkezimizin şuraya da hani O2 merkezi çember diyelim. O2 merkezi çemberin yarıçapı 4 olduğu için oraya da 4 dedik. OK uzunluğu bize büyük çemberin yarıçapını verecek. Ona da R2 dersek ne yapacak? 4 kök 2 vardı zaten O'dan O2'ye kadar. Bir 4 daha ekledik. Büyük çemberin yarıçapı da bu. İkisini toplarsanız arkadaşlar alabileceği değerlerin toplamının 8 kök 2 geldiğini görebilirsiniz. Bu çok güzel bir yorum sorusu. Şekli çizmek de zaten mesele. Yapabildiyseniz hiçbir problem yok.
Geçelim diğerine. Şimdi düzlemde bir karenin üzerine karenin tüm kenarları ile ikişer farklı noktada kesişecek bir çember çiziliyor. Çemberde 4 eş kiriş oluşturuyor demiş. Bunu çizebilmenin tek bir yolu var arkadaşlar. Eş kirişlerin de oluşmasını istiyorsanız bir çember çizersiniz. Daha sonra bir tane de kare çizeceğiz. Artık olduğu kadar şöyle bir kare çizelim. Diyor ki bunu çizdiğinde oluşan kirişler, şuradaki kirişlerin hepsi birbirine eşit. Bu kusursuz bir şekil demek arkadaşlar. Kusursuz şekilde sağ sol her parça birbirine eşittir. Dolayısıyla bakın yukarıdaki uzunluklara ben şöyle çizgi çizgi diyebilirim. Bunların da birbirine eşit olması gerekiyor. Aynı mantıkla şunların hepsi de birbirine eşittir. Bunlar da eşittir. Bunlar da eşittir. Kusursuz bir şekilde kusursuz bir iş yapmamı istediği için bunları yazabiliyorum. Sonra demiş ki kesim noktalarından birbirine en yakın olanlar arasındaki uzaklık kök 2'dir. Şimdi şekle baktığınızda 8 tane kesim noktası var. Aşağıda kırmızı ile içini doldurduğum noktalar birbirine en yakın kesim noktaları diyebiliriz. Ben bunları şöyle düz bir çizgi olarak birleştiğimde soru diyor ki bu uzunluk kök 2 birim yapıyor. Dolayısıyla aşağısı da 90 derece 45 45 90 gibi düşünürseniz buradaki uzunluk 1 birim, şuradaki uzunluk da 1 birim yapıyor deriz. Şu an işimiz bitti. Karşıdakiler sağdaki soldaki çizgi yaptığım hepsi 1 birim arkadaşlar. O da aklımızda bulunsun. En uzaklar arasındaki mesafede 10 birim. Yine soru üzerindeki şeylerden faydalanmak istiyorum. Çizdiğim üçgenden faydalanmak istiyorum. Mavi ile içini doldurduğum noktalar arası uzaklıklara bakarsanız en uzaklarında bunlar olduğunu söyleyebilirsiniz. Şu an çalıştığım üçgenin olduğu hizaya göre. Buradaki uzunluğun da soru diyor ki 10 birim. Sonra da demiş ki bu karenin bir kenar uzunluğu en az kaç birimdir? Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ben bu uzunluğu çizsem, maviyle çizdiğim son uzunluğa bakarsanız. Zemine paralel hatta burada bir dikdörtgen oluşturduğumuzu söyleyemez miyiz? Evet, çünkü aşağıda bakın 90 derece 90 derecelerimiz var. Sağ sol kenarlar ikisi de bir birim. O zaman burada bir dikdörtgen var. Şu uzunluğa da 1 diyorum. Şuradaki uzunluğun ne olduğunu bilmiyorum ya. Kirişin uzunluğuna da ben K demiş olayım. Yukarıya çizmiş olduğum mavi çizginin uzunluğu dolayısıyla ne yapacak? K artı 2. Şuranın da 90 derece paralellikten geldiğini söylersin. Kirişin uzunluğuna ben ne demiştim? K demiştim. O zaman buradaki uzunluk da K yaptı. Bakın bir üçgen elde ettik arkadaşlar. K, K artı 2, 10. Burada K'nın yerine 6 verdiğinizde 6, 8, 10 geldiğini görebilirsiniz. Tabii ki heyecanlanıp direkt C şıkkını işaretlemiyoruz. Soru bizden karenin bir kenarını istemiş. Bir kenarda K artı 2 olduğu için sorumuzun cevabı 8 yapıyor. Dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu ufak ufak ayrıntılara dikkat edin. Sınavda da heyecanlanıyorsunuz, seviniyorsunuz. Sonra bir bakmışsınız beklediğinizden bir sürü eksik doğru sayısı geliyor. Dikkat edin. Anlatacaklarım bu kadar. Yine sorularınız olursa söylediğim gibi yorumlarda yazarsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.